Hello arkadaşlar, yine faydalı bir videoyla daha karşınızdayım. Artık sizi tanıyorum ve akıllandım. Biliyorum ki ben bu süpürgeyi paylaştıkça Elif'ciğim, Elfo'cum ben de aldım ama bir sürü telefona tanıtamadım, nasıl yaptın, nasıl ettin diyeceksiniz. O yüzden ben de sonradan uğraşmak yerine baştan yaparken bir video çekeyim dedim. Hadi bakalım, süpürgemi kuruyoruz. Küçük gibi oldum. Bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Aa, süper, yedekleriyle geldi. Harika. Bir sürü yedeği var. Şurada bir basma yeri var. Ona basıp açıyorsun. Ona basarak takıyorsun. Çok güzel. Ay çok tatlı. Ya bunu yakından göstermem lazım. Bak burasına böyle bir fırça koymuşlar. Aa, çok güzel. Şimdi bunu burada bıraktım ben. Süpürgemi modemin yanına getirdim. Yan taraftan açıyorum. Evet. Ondan sonra uygulamamı açıyorum. Cihaz ekle dedim. Sol taraftan küçük ev aleti. Biraz aşağı inince robot süpürgeler var. Akıllı robot süpürge Wi-Fi olanı. Evet, internetime bağlanıyorum. Burada şifreyi girdim. İleri diyorum. Reset device, step by step, adım adım. Şuna mavi alana tıkladım. Next, next, next. Easy mode, easy mode sağdakine tıkladım. Ve hızlıca şu düğmeye bastım. Ve bip dedikten sonra 1, 2, 3 saniye kadar daha basıp elimi çekiyorum. Wi-Fi simgesi yanıp sönmeye başlıyor. Buraya geri döneyim. Cihaz ekleniyor. Ve eklendi. Tamam. Tap to add this device. Artıya bastım. Aa, eklendi mi bile? Yaşasın. Artık ismini değiştirebilirim. Ne desek? Dur bir düşüneyim. Neyse, şimdilik Niyazi demeye karar verdim. Şimdilik Niyazi olarak kalsın bakalım. Şuradan tamamlandı diyelim. Niyazi abi, Niyazi abi. Kapalıymış. Biz açalım. Dur, ama aa, oldu. Kız kitapçığımı da alıp gitti bak. Hadi bakalım. Şimdi birazcık kurcalayayım.